Saygıdeğer misafirler, kıymetli meslektaşlarım, İstanbul Gazeteciler Derneği'nin düzenlediği 24 Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı yemeğimize öncelikle hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Ne mutlu bugün burada bir aradayız. Kısa adı İGD olan İstanbul Gazeteciler Derneği kurulduğu günden bu yana her özel günde etkinlikler düzenleyerek meslektaşlarının yanında olmuştur. Gönül isterdi ki işsiz gazetecilerin olmadığı, ekonomik zorluklardan dolayı kapanmak zorunda olan basın organlarının olmadığı ortamlarda bu özel günleri yerine getirelim. Ne yazık ki basın dünyamızın durumu son günlerde pek iç açıcı değil. Yine de mücadeleye devam edeceğiz. Gazetecilik gibi ulvi bir mesleği yerine getirmenin gururuyla işimizin hakkını vermeyi sürdüreceğiz hep birlikte. Kamunun haklarını koruyacağız, insan haklarını savunacağız, evrensel gazetecilik ilkelerine sahip çıkacağız. Peki 24 Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı anlamı nedir? Bizler için ne ifade eder? Bütün bu soruların cevabı ve sizleri selamlaması için şimdi sahneye İstanbul Gazeteciler Derneği Başkanı Sayın Mehmet Mert'i en kuvvetli alkışlarınızla davet ediyorum. Buyurun başkanım.
En kuvvetli. İnsanlar ilk çağlardan beri haberleşme ihtiyacı hissederler. Bakın burası birazdan çok ilginç bilgiler geliyor arkadaşlar. İletişim, yemek, içmek gibi önemli bir ihtiyaçtır. İlker, mikrofon sende, biz oturuyoruz.
Tüm gazeteci meslektaşlarımı sevgiyle sahneden uğurluyorum. Artık eğlenme zamanı diyoruz. İstanbul Gazeteciler Derneği'nin düzenlediği 24 Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı'nda bayramımız kutlu olsun. Ben de sunucunuz olarak İlke Duyan, finalde en azından bir torpilim olsun istedim. Bugün az önce Gazete Damga'dan ilk başvuruyu yaptığımız Zeynep'le birlikte sarı basın kartı hak sahibi olduğumu öğrendim. Böylesi bir geceye denk gelmesi benim için çok anlamlı çünkü bilenler bilir, rahmetli Vasfi Duyan'ın Hür Bakış gazetesi ve Bahçeli Evler gazetesinden sahibi olduğu ve 30 yıla yakın o da ömrü vefa ettiği sürece gazetecilik mesleğini onurla, şerefle icra eden bir insandı. Rahmetle anmak bugüne nasipmiş diyorum. Onun yarım bıraktığı sarı basın kartı bugün bana nasip oldu diyorum. Çok şükür bu mutluluğu da sizlerle paylaşmak istedim.
Vasfi abime Tanrı'dan bir kez daha rahmet diliyorum. Sevgili arkadaşlar, şu anda yatan Barış Emre Gül beni arayıp duruyor. Hepinize çok selamları var. Barış abim bugün ameliyat oldu safra kesesinden. Bir de aramızda geçenlerde felç atlatan Çetin Yılmaz arkadaşımız var. O da sahneye gelmedi ama kendisine tekrar geçmiş olsun diliyorum.
Evet, geçmiş olsun dileklerimizi de ilettik. Sağlıklarına bir an önce kavuşsunlar ve şimdi eğlence zamanı diyoruz. Eğlenmek bizim de hakkımız, değil mi? Basında özgürlükten bahsettik. Özgür olmak hepimizin hakkı diyoruz. Özgür olmayı umut ederek huzurlarınızdan ayrılıyorum.